Hayırlı sabahlar. Altılı Masa olarak anılan bugüne kadar ama son açıklamalarıyla adını Millet İttifakı olarak kesinleştiren parlamenter sistem için güç birliği yapan partilerin liderleri bir kez daha buluştular. Ve o buluşmada ortak politikalar mutabakat metni imzalandı. 240 sayfalık bir doküman ve bu metin geçen yıl 28 Şubat'ta açıklanan parlamenter sistem mutabakat metnindeki hedeflerin müşahhaslaştırılarak, daha detaylandırılarak bir hükümet programı şekline dönüştürülmüş hali. Ön sözünde deniyor ki ortak politikalar mutabakat metninde yer alan somut hedef, politika ve projeler milletimize karşı ortak taahhüdümüzdür. Mutabakat metnimiz altı siyasi parti olarak destekleyeceğimiz ortak Cumhurbaşkanı adayının seçim beyannamesinin ve seçimlerden sonra uygulanacak hükümet programının ana omurgasını oluşturacaktır. Metnimizde yer alan somut adımlarla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında güçlü, özgürlükçü, demokratik, adil bir sistem inşa etmeyi, kamu yönetimini liyakat, hukuka uygunluk ve şeffaflık ilkelerine göre vatandaş odaklı bir biçimde yapılandırmayı, yeşil dönüşümü ve dijital devrimi merkezine alan yeni bir sürdürülebilir, kapsayıcı kalkınma stratejisiyle Türkiye'yi orta gelir tuzağından kurtarıp yüksek gelirli ülkeler arasında sağlam ve kalıcı bir konuma getirmeyi, cinsiyet, etnik köken, din, dil, yerleşim yeri, sağlık durumu, sosyoekonomik şartları ayırt etmeden fırsat eşitliğini garanti altına alan kapsayıcı bir eğitim sistemi kurmayı, gelecek nesillerin ekosistem hakkını anayasal güvence altına almayı, aşırı yoksulluğu sıfırlamayı, hiçbir vatandaşımızı geride bırakmamayı ve ülkemizi güvenilir, güçlü ve etkili bir uluslararası oyuncu konumuna getirmeyi taahhüt ediyoruz diyorlar. Metinde 9 ana başlık altında 2000'den fazla alt başlık var ve çok detaylı bir şekilde neredeyse bütün konular burada tadat edilmiş. Sadece başlıkları sıralayalım fikir vermesi açısından ve ileriki yayınlarımızda bunlardan bazılarını müstakil yayın konusu yaparız inşallah. Hukuk, adalet ve yargı başlığı altında, ana başlığı altında yasama reformu, yürütme reformu, yargı reformu, temel hak ve hürriyetler, seçim ve siyasi partiler mevzuatı başlıklarını görüyoruz. İkinci ana başlık olarak kamu yönetimi, Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki birimler, bakanlıklar, düzenleyici ve denetleyici kurumlar, yerel yönetimler, liyakate dayalı kamu personel yönetimi ve kamuda bürokrasinin azaltılması başlıkları var. Üçüncü olarak yolsuzlukla mücadele, şeffaflık ve denetim ana başlığı altında yolsuzlukla mücadele, Mali Suçları Araştırma Kurulu Başkanlığı, Kamu İhale Kanunu, şeffaflık, denetim ve Sayıştay, siyasi etik yasası.
Dördüncü ana başlık ekonomi, finans ve istihdam, temel ekonomik hedefler, ekonomi kurumlarının güçlendirilmesi ve yeniden yapılandırılması, Merkez Bankası bağımsızlığının teminat altına alınması, para politikası, kamuda israfla mücadele, bütçe ve kamu harcamaları, KİT'ler ve diğer kamu işletmeleri, vergi, kamu özel işbirliği projeleri, finans sektörü politikaları, istihdam ve işsizlikle mücadele politikaları başlıklarını görüyoruz. Bunların detayları her başlık altında sıralanmış. Dördüncü ana başlık bilim, Ar-Ge, yenilikçilik, girişimcilik ve dijital dönüşüm. Ve bu ana başlık altında bilim politikası, tersine beyin göçü, Ar-Ge ve yenilikçilik, girişimcilik, dijital dönüşüm başlıklarına yer verilmiş. Altıncı olarak sektörel politikalar, tarım, sanayi ve teknoloji, savunma sanayi, enerji, madencilik, ulaştırma, lojistik ve gümrükler, dış ticaret politikası, iç ticaret ve rekabet politikası, küçük ve orta boy işletmeler, esnaf ve sanatkarlar, yeni nesil hizmet sektörleri, turizm, kültür, iklim değişikliği, doğa hakları ve çevre, hayvan hakları, ormanlar, su yönetimi, kentleşme, afet yönetimi, bölgesel, kentsel ve kırsal kalkınma. Çok detaylı şekilde bunlar sıralanmış ve taahhütler altlarına yazılmış. Bir başka ana başlık <clears throat> eğitim ve öğretim. Okul öncesi eğitim, ilk öğretim, orta öğretim, yüksek öğretim, öğretmen, özel eğitim, özel yetenekli öğrenciler, hayat boyu eğitim ve okullar <clears throat> başlıkları var bu ana başlık altında. 8. ana başlık sosyal politikalar, sosyal yardımlar ve hizmetler, sosyal güvenlik, çalışma hayatı, engelliler, 65 yaş ve üzerindeki vatandaşlarımız, şehit yakınları ve gaziler, konut ve barınma, sağlık, aile ve çocuk, kadın, gençlik, spor, uyuşturucuyla mücadele. Her biri çok önemli başlıklar bunlar ve dediğimiz gibi bu başlıklarla ilgili taahhütler tek tek sıralanmış. Ve son ana başlıkta dış politika, savunma, güvenlik ve göç politikaları. Ve burada da dış politika, milli savunma, güvenlik ve terörle mücadele, siber güvenlik, göç ve sığınmacı politikaları. Ön sözde de ifade edildiği gibi bunlar kurulacak olan hükümetin programına temel oluşturacak taahhütlerin yer aldığı bir metni ihtiva ediyor. Şimdi bütün bunlar çok esaslı, sıkı, sağlam bir hazırlığın yapılmakta olduğunu gösteriyor.
Ve 12 Şubat'ta geçen yıl ilk kez bir araya gelmişlerdi liderler ve 28 Şubat'ta parlamenter sistem, güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnini açıklamışlardı, imzalamışlardı. Ve aradan geçen zaman zarfında bütün ana başlıklar, ülkenin temel meseleleri, toplumun temel meseleleri, devletin temel meseleleri kurulan komisyonlarda enine boyuna çalışılarak parti kurmayları tarafından raporlar, metinler oluşturuldu, hazırlandı ve hazırlanmaya devam ediyor. Yani öyle selleme selam bir iktidar talebi söz konusu değil. Çok ciddi hazırlıkların söz konusu olduğu bir işbirliği ile karşı karşıyayız. Ve zaman zaman da ifade edildiği gibi böyle bir işbirliğinin siyasi tarihimizde örneği yok, demokrasi tarihimizde örneği yok. Çok farklı siyasi anlayışlara, farklı siyasi programlara sahip olan partilerin demokrasi, hukuk, adalet, hak ve özgürlükler temelinde işbirliği yaptıkları, güçlerini birleştirdikleri bir beraberlik söz konusu. Çok ciddi bir proje söz konusu. Türkiye'nin tek adam rejimiyle daha da katmerlenen problemlerine hep birlikte ortak akılla bir çözüm bulma arayışının da aynı zamanda ifadesi. Evet, dediğimiz gibi epeyce bir zaman aldı ama bu zaman boşa geçmedi ve iyi değerlendirildi, sıkı çalışıldı ve bundan sonraki süreç iktidarı devraldıktan sonra inşallah başlayacak olan süreçte yapılacak olanlar taahhütler halinde kayda geçirilerek milletin önünde deklare ediliyor. Ha, şu eksik bu eksik denilebilir. İşte Kürt meselesi niye yok diyenler var vesaire filan. Bütün bu Kürt meselesi olarak isimlendirilen problem dahil eksikliği hissedilen, eksikliği ifade edilen hususların çözümü yine demokrasinin işler hale gelmesiyle mümkün ki bu güçlendirilmiş parlamenter sistem hedefi zaten demokrasiyi işler hale getirmek, hukuk devletini işler hale getirmek için işbirliği yapılan bir proje. Temennimiz bu projenin başarılı olması, millete çok iyi anlatılması ki iyi anlatıldığı takdirde zaten millet bütün handikaplara rağmen, bütün karartmalara rağmen, bütün karalamalara rağmen olayı fark etti ve yapılan anketlerde Millet İttifakı önde gözüküyor. Bu öndeliği daha yukarılara çıkarmak, açık arayla bir farka dönüştürmek için de bu süreçte çok daha sıkı çalışılması lazım.
Bu manada bütün herkese görev düşüyor. Temennimiz bu hedeflerin gerçekleşmesi, hayata geçmesi ve Türkiye'nin bu tek adam rejimin ile içine sokulduğu karanlıktan, tünelden çıkarılıp bir an evvel düze çıkması, demokratik hukuk devleti kriterlerinin en mükemmel şekilde işlediği bir sisteme kavuşabilmesidir. Bu dileğimizi ifade ederek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.